Ben Yasmin Kaminski, İstanbul, Türkiye'den size haber veren Daily Scrum News'in başka bir sayısını seçtiğiniz için teşekkür ederiz. M Ö. Orman yangınları sekiz yüz altmış sekiz bin altı yüz on dokuz hektardan fazla orman ve vahşi yaşam habitatını yok ederek hızlı bir oranda yanmaya devam ediyor. İtfaiyeciler eyalet genelinde sürekli olarak yangınlarla mücadele ediyor ve toplam aktif yangın sayısı iki yüz ona ulaştı. Yakma mevsiminin zirvesinde, Britanya Kolombiyası'nda bin beş yüz seksen üç aktif yangın çıktı. Üretilen çok miktarda duman, kır bölgelerine doğru yol alan bir pus yarattı. B C, orman yangınlarıyla uğraşan tek Kanada eyaleti değil ve Manitoba, Wildfire Service'e göre, eyalet genelinde yüksek ila aşırı yangın tehlikesi seviyeleri var. Manitoba'da yaygın olan orman yangınlarıyla, onlarla mücadele etmek için Kanada'nın harcayabileceğinden daha fazla kaynak kullanılıyor. Eyalet alevler içindeyken, vatandaşları korumak için uluslararası yardıma ihtiyaç duyuldu. Ve bu tehlike zamanında, yüzden fazla Güney Afrikalı itfaiyeci eyalete yardım etmek için geldi. Küresel olarak orman yangınları, iklim değişikliğinin doğrudan bir etkisidir ve bunun gerçek bir sorun olduğunu inkar etmeye devam edenler olsa da, yangınlar alevler içinde kalmaya devam ediyor. Türkiye'de bu yıl, yüz otuz ikiden fazla yıkıcı yangın ülkenin güney kısımlarını kasıp kavurdu. Avrupa Orman Yangını Bilgi Sistemi'ne göre, yangınlar birçok sivili öldürdü ve yüz on sekiz bin yedi yüz seksen dokuz hektardan fazla alanı yaktı. Sonra, on yıllardır ülkenin en yıkıcı yangın mevsimlerinden birini gören Fransa vardı. Yoğun bir sıcak hava dalgası Avrupa'yı terörize ediyor ve Avrupa'da orman yangınlarına yol açıyor. Güney Avrupa ve Akdeniz'de sıcaklıklar kırk derecenin üzerine çıktı. Fransa, havanın yoğun ısısı ve kuruluğu nedeniyle bitki yaşamı alevlenen birçok ülkeden biridir. dokuz yüzden fazla itfaiyeci ve yüz yirmi jandarma, Fransız ordusunun bir kolu, Saint-Tropez'in batısındaki Var bölgesinden gelen yüksek alevlerle mücadeleye yardım etmek için görevlendirildi. Binlerce sivil kaçarken, beş bin hektardan fazla orman ve çalılık alevler içinde kalırken, su bombardıman uçakları gökyüzüne yükseldi. Fransa'daki yangınların yanı sıra Akdeniz'deki yangınlar ve Güney Avrupa'daki devasa sıcak hava dalgaları, Orta Avrupa'daki sel, Çin'deki sel ve Kuzey Amerika'daki orman yangınlarından sadece haftalar sonra ortaya çıkıyor. Bunların hepsi inkar edilemez bir şekilde iklim değişikliğinin doğrudan bir sonucudur. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli, I P C C raporuna göre, fosil yakıt üretimi ve kullanımı, dünyanın ısınmasına en büyük katkıyı sağlıyor. Tekrar görüşene kadar, ben Daily Scrum News için İstanbul, Türkiye'den haber veren Yasmin Kaminski.